Basın emekçileri, 13 Eylül 2022 tarihinde İran'da 22 yaşındaki Kürt bir kadın olan Jina Mahsa Amini zorunlu başörtü kurallarına uymadığı gerekçesiyle Tahran Ahlak Polisi tarafından gözaltına alındı. Jina Mahsa Amini gözaltında işkence gördüğü için komaya girdi ve 3 gün sonra 16 Eylül'de hastanede hayatını kaybetti. Amini'nin memleketinde yapılan cenaze töreninde Kürt kadınları başta olmak üzere Jin, Jiyan, Azadi şiarıyla İran'ın gerici Molla rejimine karşı direnişin sesini yükseltti. Ülkeden başlayarak dünyanın dört bir yanına yayılan protestolarda Jina bir sembol olurken Jin Jiyan Azadi sözleri ise evrensel niteliğini genişletti. Kadınlar zorla takıştırılan başörtülerini çıkararak Kürtçe ve Farsça devrim şarkılarını haykırdılar. Tıpkı tarihsel öncüleri gibi 45 yıldır sürdürdükleri kadın karşıtı rejim politikalarının da kadınların özgür düşünce, irade ve yaşam mücadelelerini hedeflediğini biliyoruz. Özgür kadın kimliğinin örgütlenmesinden duydukları korku ve her geçen gün büyüyor. İstikrarını kadın bedeni üzerinden yasaklardan ve şiddetten beslenerek sürdürmek isteyen rejim kadınların haklarını gasp etmeye devam ederken idamlarla halkın vicdanını, eylemini ve iradesini kırmak istiyor. Siyaseti ve politikasını bu temelde örüyor. Şah'ın devrilmesinde önde yer alan kadınlar, İran'ın ve Rojhilat'ın aydınlık günlerinin temsili olan kadınlar, Jina etrafında özgürlük meşalesini yine en önde taşıdılar. Taşımaya devam ediyorlar. Biliyoruz ki Molla rejimi Orta Doğu'ya uzanan karanlığın yalnızca bir parçasıdır. Afganistan'da Taliban'ın şiddetine maruz kalan kadınlar, İsrail-Hamas savaşında katledilen kadınlar, Türkiye'de militarizmle savaş politikaları ile katledilen Kürt kadınları aynı zihniyetin kadın karşıtı dünya rejiminin şiddet cenderesine geçirilmişlerdir. Ancak unutulmamalıdır ki dinin erkek egemenliğinin aracı haline getirilmesiyle toplum üzerinde yaratılan baskı ve tahakküme karşı kadınlar tarih boyunca itiraz etmiş, direnmişlerdir. Tarihi çarpıtmak, unutturmak isteyenler Gonca Kuriş, Jina Emini, Ferhunde Melikzade ve daha nice kadın direnişi karşısında yenilenlerdir. Dünyayı dinci, aileci, kadın düşmanı, IŞİD ile karanlığında boğmak isteyenler Rojava'daki kadın devrimi karşısında yenilenlerdir. Durdurulamayan kadın direnişinin en önemli gündemi elbette kadına yönelik şiddetle mücadele olmuştur. Bu kapsamda kamuoyunun vicdanını yaralayan, hakikatin üzerini sis perdesiyle örtmeye çalıştıkları Narin davasını da kadınların davası görerek takip ediyoruz. Bilinmelidir ki Narin'in katledişinin etkin soruşturulmaması, ailenin ve bulunduğu köyün devlet ve onun aparatı karanlık güçlerle ilişki ağı tüm kadınlar için mücadele sebebidir.
Ülkenin her yerini mobeselerle donatan bu iktidar istihbaratı ile övünürken Narin günlerce bulunamamıştı. Şüphelilere adeta haber gönderir gibi dosyadaki evraklar basına sızdırılmış. Suçtan kurtulmaları için bütün hukuk kuralları çiğnenmiştir. Ancak toplumun kadınların ısrarlı baskısı ile sümen altı edilemeyen bu dava sonucunda Narin'in cansız bedene ulaşılmış olsa da ölümü aydınlatılmamıştır. Köyde bulunan mermiler, ailenin ilişkileri, köyün bahsedilen stratejik konumu kuşkuları artırmaktadır. Bu ülkede kaybedilmenin ne demek olduğunu bilen Kürtler hala kayıpları ararken çocukların kaybedilmek istenmesi aynı karanlığın hortlatılmak istenmesidir. Buna izin vermeyeceğiz. Narin'in katillerinin katilleri koruyanların peşindeyiz. 2 yaşında tecavüze uğrayarak katledilen Sıla'nın katillerinin peşindeyiz. Iğdır'da tecavüze uğrayan çocuğun sanıklarını tahliye eden yargının peşindeyiz. 23 Haziran'da öldürülen ve faili hala yakalanmayan Hilal Kar'ın, dün Amed'de katledilen Sudenaz'ın faillerinin peşindeyiz. Jina Amini'yi katledenleri, Jina Amini'nin katledilmesini protesto edenleri, idam edenlerin peşindeyiz. Katledilen tüm kadınların hesabını sormak için, adaleti sağlamak için sokaklardayız. Kutsadıkları aileyi güçlendirmek için kadınları ölüm ve şiddet kıskancında tutanlara, iktidarlarını korumak için din kisvesi altında kadın bedenini, yaşamını desteser edenlere, militarizmle savaş politikasıyla kadınları katledenlere ve bunların kirli ittifaklarına dur demek için sokaklardayız. Buradan sesleniyoruz. Gerici rejimleriniz karşısında kadın mücadelesi büyümeye devam ediyor. Kadın devrimiz İran'dan Amed'e kadar yayılıyor. Jin Jiyan Azadi sesleri tek avazdan yükseliyor. Kadınlar kazanacak, siz kaybedeceksiniz. Kadınlar kazanacak, özgürlük kazanacak.
Jin Jiyan Azadî! Jin Jiyan Azadî!